Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte çok lezzetli patates çanakları yapıyoruz. Hem lezzetli hem pratik, tadına bayılacağınıza inanıyorum. Malzemelerimize geçebiliriz. dört adet büyük boy patatesi güzelce yıkadım. Uzunlamasına ortadan böldüm. Bunları borcamıma yerleştirdim. İçlerini oyacağız arkadaşlar. İç malzemem için de iki adet yeşil biberim var. iki adet kapya biberim var. bir adet tavuk göğsümüz var. Küçük küçük doğranmış. beş adet mantar var. Güzelce yıkayıp soyup doğradım. bir adet orta boy soğanım var. İnce ince doğradım. iki adet de soyulmuş domatesim var. Sizin kıştan kalan, kıştan olan domatesiniz de varsa onu da koyabilirsiniz. Baharatlar içinse kimyon, kekik, tuz, karabiber kullandım. Sizin istediğiniz, arzu ettiğiniz başka baharatlar varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi patateslerimizi oymaya geçebiliriz. Şöyle bir kaşık yardımıyla patatesi oymaya başlıyoruz. Tam ortasına. Patates sert olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. Farklı bir gereciniz varsa onunla da oyabilirsiniz. Ben kaşıkla oymayı tercih ettim. Evet. Şöyle oyacağım. İncelteceğim içini çok. Kesinlikle içine oyduğumuz patatesleri oyduğumuz patatesleri atmıyoruz, israf etmiyoruz. Onları güzelce ben tuzlayayım, hafif fırın tepsisini yağlayacağım, baharatlayıp cips gibi fırınlayacağım arkadaşlar. Veya patates püresi de yapabilirsiniz. Kesinlikle israf etmiyoruz kalan patatesimizi. Bu şekilde daha ince, daha kalın istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bütün patateslerimi bu şekilde hazırlayıp geleceğim arkadaşlar. Fırınlayacağım sonra patatesimi. Evet arkadaşlar, ben bütün patateslerimi hazırladım. Şimdi sıvı yağ ile bir fırça yardımıyla altını, içini, yanlarını, her yerini yağlayacağım. Gerçekten çok hafif oluyor. Kızartmadığımız için, sadece yağlayıp fırınlayacağım için çok hafif bir tat oluyor. Ben patatesleri tuzlamayacağım. İçime tuz atıp, içi, iç harcıma tuz attığım için siz isterseniz üzerine hafif tuz da serpebilirsiniz. Patates tuzu seviyor zaten, biliyorsunuz. Dediğim gibi tuz, tuz oranını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde yağlıyorum. Borcam olur, fırın tepsiniz olur. Herhangi bir elinizde hangisi mevcutta ona güzelce yerleştireceğiz. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınıma yollayacağım. Hafif yumuşayınca, üstü kızarınca da fırınımdan alıp iç malzememle birleştireceğim arkadaşlar.
Evet, ben şimdi patateslerimi bitirdim. Fırına yollayacağım ve iç malzememi hazırlamaya geçeceğim arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağımı tencereye ilave ettim ve doğramış olduğum soğanımı ilave ettim. Hafif renk değiştirinceye kadar karıştıracağım ve sonradan da tavuklarımı ilave edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde soğanlarım hafif renk aldı. Ben tavuklarımı ilave ediyorum. Öncelikle sırasıyla hop, biber kaçtı, hiç sorun değil. Karışacak zaten onlar. Bu şekilde karıştıracağım. Tavuğum renk değiştirecek. Ondan sonra biberlerimi ilave edeceğim. Biberden kurtulalım. Şimdi evet. Şimdi tavuklarım renk değiştirdi. Suyunu çekmesini istiyorum biraz. Suyunu çektikten sonra da biberlerimi ilave etmeye başlayacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş sırasıyla bütün malzemelerimizi ilave edeceğiz. Önce kırmızı ile yeşil biberimizi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Çok fazla biberin ölmesine gerek yok. Fırında da pişeceği için çok öldürmüyoruz biberimizi. Hafif soteliyoruz. Bu, bu aşamada tuzumu, baharatlarımı ilave edeceğim ben. Şu şekilde kekik, kimyon, pul biber, karabiber ve tuzum var benim. Sizin istediğiniz herhangi bir baharat varsa ilave edebilirsiniz. Hepsi de çok yakışıyor bu yemeğe. Patates bütün sosları çekiyor ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Bu şekilde ben iç harcımın kapağını kapatacağım. Hafif sotelendikten sonra da bu şekilde mantarlarımı ilave edeceğim. Böyle biraz mantarlarım sotelensin. Onun için kapağımı kapatıyorum.
Evet. Mantarlarım suyunu bırakmış. Şu şekilde biraz suyunu çeksin. Şöyle domatesim vardı, iki adet küçük boy soyulmuş. Dediğim gibi kıştan kalan domatesiniz de varsa ilave edebilirsiniz. Kapağını kapatacağım. Bir sonraki aşamada salçamı ilave edeceğim. Ve işlemimiz bitecek inşallah. Şöyle yarım yemek kaşığı salçam. Domates salçası kullanıyorum ben. Siz isterseniz biber salçası, isterseniz ikisinden de kullanabilirsiniz. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık tatlı kaşığı olmak şartıyla biberle domates salçasını da karıştırıyorum iyice. Suyunu çektikten sonra, kıvamını aldıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi şimdi ocağımı kapatabilirim. Başka bir kaba alacağım ben malzememi. Soğumasına gerek yok. Eğer patatesiniz elinizde hazırsa içimizi doldurabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde patateslerimi fırından aldım. Yumuşadılar. Üstü hafif kızardı. Çok bekletmenize gerek yok zaten. Doldurduktan sonra bir on beş dakika fırınlayacağım. Bu şekilde hepsini dolduracağım. Öncelikle bu şekilde doldurduktan sonra bir on beş dakika fırınlayacağım. Çıkarıp üzerini kaşar yapıp bir on dakika daha kaşarın erimesini bekleyeceğim ve ondan sonra da patates çanaklarımız hazır olacak inşallah arkadaşlar. Çok lezzetli bir tarif bu arkadaşlar. İster ana yemek olarak, ister ara sıcak olarak misafirlerinize sunabilirsiniz. Sofralarda çok güzel ve çok şık duruyor. Hem pratik, hem lezzetli, hem doyurucu. Eşit bir şekilde hepsini pay ediyorum iç harcımı. Bütün harcımı kullanacağım.
Ben dört patates tercih ettim. Siz isterseniz beş altı patates, kaç kişiyseniz ona göre pay edip yapabilirsiniz bu tarifi arkadaşlar. Çok lezzetli. Lezzetine bayılacağınıza inanıyorum. Bu şekilde bütün iç malzememi patateslerime doldurdum. Dediğim gibi zaten fırınım sıcak olduğu için şimdi fırınıma on beş dakika yollayacağım. Ondan sonra çıkarıp üzerini kaşar rendesiyle kapatacağım. Tekrar fırınlayacağım. Ama öncesinde salça sosumu hazırlayacağım. Yarım yemek kaşığı salçamı, bir su bardağından üç parmak eksik suyumu borcamımın altına ilave edeceğim. Dediğim gibi patates tuzu sever. İsterseniz az miktarda tuz da ilave edebilirsiniz suyunuza. Patates onu çekecektir. Hem yumuşak olacak hem lezzetli olacak arkadaşlar. Bu şekilde suyumu ilave edeceğim borcamıma. İlla borcam kullanmak zorunda değilsiniz. Elinizde fırın tepsisi olur. Başka bir kap olur. Ben borcam tercih ettim. Bu şekilde fırınlayacağım arkadaşlar. Bir on beş dakika böyle pişireceğim. Sonra çıkarıp üzerini kaşar rendesiyle kapatacağım. Evet, ben on beş dakika pişirdim, çıkardım. Şimdi kaşarı da üzerine bolca koyup bir de öyle fırınlayacağım. Kaşarlarım renk aldıktan sonra bir on dakika, beş on dakika fırında kalması yeterli olacak. Tüm malzemelerimiz pişmiş olduğu için çok bekletmemize, kurutmamıza gerek yok. Bu şekilde kaşar seviyorsanız bol bol koyabilirsiniz. Çok yakışıyor bu tarife. Evet. Kaşarlarımı Hem güzel bir renk verecek hem güzel bir tat verecek kaşara. Bu şekilde on dakika fırınımızda pişiriyoruz. Ondan sonra da hazır olacak inşallah. Evet, çanaklarımız hazır. Üzeri nar gibi kızardı. Şimdi servis tabağımıza alacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamını istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için de teşekkürler.